Hepinize selam arkadaşlar. Ee, ben e, bugün D L S oynuyoruz sizinle birlikte. Ee, D L S'yi zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. O yüzden açıklamak istemiyorum. Bir futbol oyunu. Kadrom böyle arkadaşlar. Umarım Ter Stegen bu maçta oynayamaz abi ya. Ciddi diyorum. Yani e, son maçlar çok çok kötüydü. Yani şu an hatırlamıyorum. Yani hatırladığım kadarıyla çok kötüydü son maçlar. Ben şöyle oynayacağım abi. Gel tamam. Ee, işte sol kanat Richarlison yok. Ee, sağ kanat açık Richarlison tamam. Ee, arkadaşlar önceki videoda dediğim şeyi tekrar söyleyeceğim. FIFA kesinlikle kesinlikle yani FIFA Mobile'den bahsediyorum. En iyi futbol oyunu değil. Yok. Yani baktığınızda çok çok fark var. PES'ten PES de en iyi futbol oyunu değil bu arada. Ee, bunun nedeni ise ikisinde de yani bana PES'i PES'i bilmiyorum. PES'e bir şey demeyeceğim. Ama yüksek ihtimal PES de öyledir. Ee, PES hatta daha kötü olabil olabilmesi çok daha yüksek ihtimal. Çünkü daha az oynanıyor. Neyse dur, geliyorlar. Alırsın. Ah olmadı. Bu arada arkadaşlar FIFA Mobile'de kırmızı kart diyebiliyor musunuz? Ben hiç görmedim kırmızı kart yiyen adam. Ben D L S'nin bu arada FIFA'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum ama D L S de en iyi futbol oyunu değil kesinlikle. Yok ama D L S ya düşününce. Çok da güzel oyun. Arkadaşlar ben bu arada hakkında kısmına e, işte bir önceki videodan başlayıp e, en beğendiğim oyunları sıraladığım işte bir liste yapacağım. Eee neyse. Ya bence kesin bu arada abi yani daha ileride Total Football ve FIFA yani ben Total Football ve D L S şu an bana en iyi futbol oyunları gibi geliyor. Ciddi diyorum. Ee, ama yani kesinlikle birkaç yıla bunlardan daha iyi oyun çıkar. Ciddi diyorum yani. Yani tabii şu anki oyunların, oyun firmalarının yaptığı oyunlara baktığımızda yani mobil bilgisayardan bahsetmiyorum. Mobilde yaptıklarına baktığımızda hiç böyle başarılı bir şey görebildiğim çok az oluyor yani genelde. Böyle son bir yılda falan. Yani yeni bir oyuna bakın. Dur. Top al. Abi al çıkmasın tamam. Yeni bir oyuna bakın abi. Ee, genelde hep böyle şey oluyor böyle. Yani böyle yani çok kötü oluyor, nasıl anlatayım. Ama orası zannettim olmadı, dur.
Vurdum. Vur abi. Brawl Stars'ın burada kitlesi aldı birazcık arkadaşlar. Ben bunun iyi olacağını düşünüyordum. Ama yok, hiç iyi olmadı. Gerçekten diyorum. Kitlesi kaydı abi, geldi. İyi oyunlar bu sefer kötüleşmeye başladı. Neyse tamam. Birazcık yani çünkü yani gerçekten diyorum. Yani çocuk kitle yani yani böyle e, yedi sekiz yaşlık kitle. Yani, <laughs> yani yani böyle bir oyun oynamaya çalışsan yani aynı zamanda bu oyun online olsa hiç olmuyor yani oyun yani çöpe dönüşüyor resmen. Mesela şöyle düşünün, bir savaş oyunu oynuyorsunuz. Ve savaş oyundaki takımınız full çocuk ve yedi sekiz yaşlarında. <laughs> Neyse tamam ya, bekle. Ya oyunu hiç almıyorum. Ben, ben hep konuşuyorum abi ya. Konuşmayı da alıyorum. Bekle bekle ya. <laughs> Malinovski al. Bu oyunda bir hata varsa bu arada arkadaşlar kesinlikle e, böyle altın almamız futbolcular yani <laughs> altın almamız birazcık garip geliyor böyle. Mesela abi dur, tamam bekle. Mesela şöyle olmalı. Dur. İşte mesela e, forma geliri olabilir. Futbolcuları satamıyoruz bir kere abi. Futbol sat, futbolcu satamamak ne demek ya? Sadece serbest bırakabiliyoruz. Abi. Mesela gelir mesela Juventus'tan bir teklif. Yani verirsin futbolcu. Mesela öyle çok güzel olabilir. E, FIFA'nın e, sadece bence D L S'den daha iyi olduğu konular çok az. E, iyi olduğu konular varsa şunlardır abi. E, farklı dillerde dublajları var. E, Türkçe yok mu FIFA'da? İşte Arapça vardı diye hatırlıyorum. İngilizce var, falan vardı. E, D L S'de tek İngilizce var. E, lisans yok D L S'de. Listeli sadece doğru. Ama çok bir şey değişmiyor. FIFA'da formaları ayarlayamıyorsun bir de bak. Yani kötü kısmı falan bu. FIFA D L S karşılaştırma videosu değil bu ya. D L S oyunu çekiyorum. <laughs> Dur bekle. Grosaval, Richarlison. Alırsın Hakan. Abi ne yaptın ya?
İki videodur FIFA'yı eleştiriyorum. Offside, offside. Ha değil mi? Yok, offside'miş. Ee, bu maç galiba sıfır sıfır bitecek. Ee, tamam. Abi ya. Burada ikinci yarı bitirilmez ama be. Neyse. Mesela arkadaşlar FIFA'da şey yok. Stadyum geliştirme yok. Yani çok çok saçma gelen bir maç. Normalde hep reklam izleyeceğim diyorum. Yani yine izleyeceğim çünkü daha fazla para veriyor. Bu çok saçma bir şey. Tamam arkadaşlar, reklamı izledim, devam edebiliriz. Bir maç daha oynayacağım, sonra sonraki videoya geçeceğim. Arkadaşlar burada formalarımı şöyle yaptım. Real Madrid forması yaptım. Bir de Manchester United forması yaptım. Bir de Barcelona forması yaptım. En büyük takımların formasını yaptım. E, bunları da hep Ronaldo ve Messi'nin oynadığı takımlarda yaptım. Manchester United'ı şu anki değil de böyle şey formasını yaptım. iki bin sekiz, iki bin işte o yıllardaki böyle formasını yaptım. Real Madrid forması oynarken çok farklı bir havaya giriyorum abi, yani bilmiyorum. Çünkü Real Madrid yani gerçekten diyorum dünyanın en büyük kulübü yani. Kaç tane Şampiyonlar Ligi var adamın. Abi ne yaptın ya? Çıktı o. Ha, çıkmadı. Ha, onlar çıkardı lan. Dur. Atar mıyız? Deneyeceğim. Abi olmadı ya. Monaco da güçlü bir takım. Ee, Monaco yani abi maç oyundaki maçı yapayım. Şimdi takımı falan <laughs> eleştireceğim ya. Dur. Bekle. Alır mıyım topu? Alır mıyım? Alamadım. Takımı eleştirmek değil de böyle yani. Yani her takıma ben logosundan ve oyuncularından bakıyorum. Eğer sev yani çok sempati duymadığım oyuncularsa yani genelde sevmiyorum takım oluyor. Oha lan, adam çok şey vardı lan. Bir şey vardı, neydi? Trivela. Trivela pas verdi adam. Belki şut, şut çekmek istemiş de olabilir, bilmiyorum. Yok ya, Trivela'ya benzemiyor abi. Yok. Trivela zannettim de şey, hiç alakası yok. Vur. Tamamdır. Aa, dur abi. Tamam, izin vermedim. Ver ona. Çok iyi. Abi ya. Defanslar sıkıntılı. Çok hızlı pas vermem gerekiyor.
Tamam, Malinowski. Ver abi. Alamadı. Hop. Ah, gol zannettim. Adam yıkıldı. Geliyor abi Golovin. Attılar. Embolo attı. Golovin niye seviniyor lan? Geri bitti abi. Sponsorlarından haber var, tamam. Arkadaşlar ee, tamam. Girdim tekrar videoyu, tamam. Burası bel. Alamadık. Ben bu arada futbolcuların çoğunun nerede oynadığını bilmiyorum. Yani sadece ünlü olan... Abi ciddi olamazsın sen ya. iki sıfır yaptılar. Ben yeter. Al kardeşim. Kardeşim ne yaptın ama ya? Yuh ama ya. Dur. Çık. Abicim faul ya, faul faul. Golovin Rus mu? Rus futbolcuydu ya. Ay lan tamam. Hakan. Sacak ne? Sacak ne? Abi ya top geliyor zannettimdir. Gelme, nasıl gelmedi abi, top alır ki. Alır ki normal bir şey. Top yani alabilir oradan. Tam geriye pas verdi lan. Hiç beklemiyordum. Dur. Çık. Lan hayır abi, topu alamıyorum, alamıyoruz ki, imkanı yok gibi bir şey olmuş. Bu lig yani çok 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 zorlayıcı. Ee, hatta yani imkansıza yakın gibi geliyor bana artık. Maç kazanmak konusu. Fofana bir çık. Ben yeter abi. Abi yuh ama ya. Lan ne oluyor? Kendi kendine futbolcu değiştirmese çok güzel olacak ama. Hayır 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 hayır. Tamam. Eğer gol yeseydim yani kendi kendine futbolcu değiştirmesi suçlusu yani. Orada kayabilirdim çünkü. Oradaki futbolcuya. Ben yakındım. Futbolcu değiştirdi. Çok saçma bir olaydı ama neyse. Vur. Gol. Tamam. En azından gol attık. Ee, böyle bir takım olsa bu arada ben bir La Liga'da falan olsa yok ya, başarısız olur abi, yok. Başarılı olamaz. Gerçi Barcelona kalecisi yok olur. Eski kaleci bulurlar abi. Barcelona koskoca, koskoca Barcelona.
Geliyor abi. Lan tamam tamam. Hadi artık vur. Allah neyse tamam. Bu video bu kadar olacak arkadaşlar. Hepinize